Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Metropol T V Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Murat Acar, haberlerle karşınızdayım. Evet sevgili seyirciler, dünden bu yana tüm ülke gündemini ilgilendiren bir haberle başlıyoruz bültenimizi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesinin detaylarını aktardı. Peki dev projenin konut piyasasına etkisi ne olur? Konuyla ilgili merak edilenleri Denizli Genç İş İnsanları Derneği Başkanı Hakan Orhan Denizli Metropol'e açıkladı.
Son dönemde konut arzı tarafında bir gerileme söz konusu, sizin de malumunuz. Bunun çeşitli hem makroekonomik nedenleri var, hem de Türkiye'nin kendine özgü bir takım sıkıntılarından kaynaklı müteahhitlerimizin yeni konut üretimiyle anlamında bir isteksizliği veya arz tarafında bir azalma söz konusu. Tabii bu da ne yapıyor? Konut fiyatlarını belli bir noktaya yükseltti. Bunun yanı sıra konut satışlarında borçlanma kanallarındaki daralma da söz konusu. Yani dar gelirli bir vatandaş bugün Türkiye'nin şartlarında kendi mevcut geliriyle bankadan gidip e, uzun vadeli borçlanmak suretiyle bir konut e, edinebilme e, durumu söz konusu maalesef değil. Ama Türkiye'nin dar gelirli vatandaşının da e, bir konuta ihtiyacı var. Tabii bu ne oluyor? Bu zaman o zaman e, hükümet eliyle, devlet eliyle bunun yapılması e, gerekiyor. E, hayırlı olsun. Dar gelirlerimizin konut elde edinebilmesi anlamında e, iyi bir kampanya. Tabii bir de bu kampanya yapılırken Türkiye'deki ekonomik anlamda bir hareketlilik kazanması da amaçlanmıştır diye tahmin ediyorum. Türkiye'de inşaat sektörü lokomotif sektörlerin başında geliyor. Ee, inşaat sektörü kendisiyle birlikte altında yer alan iki yüz elli tane alt sektörü de bir e, sürükleyen, yukarı çeken bir e, sektör. Onun için burada yaşanacak olan hareketlilik e, mutlaka alt sektörlerle birlikte e, düşünüldüğünde Türkiye'deki hem istihdam anlamında hem ekonomik hareketlilik anlamında bir fayda sağlayacaktır. E, ama burada e, asıl bu konuyu değerlendirirken biraz önce de bahsettiğim gibi dar gelirli vatandaşın neden alım gücü düştüğünü bir iyi irdelemek lazım.
Kocasert, Hollanda'da dairesel tekstil günlerinde. Evet, kameralarımızı şimdi Hollanda'ya çeviriyoruz sevgili seyirciler. Hollanda'nın Hertogenbosch kentinde gerçekleştirilen dairesel tekstil günlerine Denizli'den katılan tek firma Saksel B V'nin yönetim kurulu üyesi Süleyman Kocasert, zirveyi Hollanda'dan Metropol T V'ye bağlanarak değerlendirdi. Kimler katıldı ve neler konuşuluyor? Söz Kocasert'te.
İki günlük bir tekstil zirvesindeyiz. Textile Circular Days, Hollanda'nın ev sahipliği yaptığı çok önemli bir zirve. Dairesel e, tekstil günleri, özellikle geri dönüşüm ve sürdürülebilirlik üzerine dünyanın önemli oyuncularının gelip buluştuğu bir yer burası.
Hakikaten çok değerli katılımcılar var. Dünyanın çeşitli ünlü markalarından, ülkelerinden, Türkiye'den de misafirlerimiz var. Türkiye'den de temsilcilerimiz var. Adana'dan, İstanbul'dan, Bursa'dan. Denizli'den de ben katılıyorum. Bir yatırımcı olarak insan yapımı, elyaf, geri dönüşüme dayalı elyaf üzerine bir takım çalışmalarımız var. Tabii dünya nüfusu hızla artıyor. E, tekstil tüketimi de hızla artıyor. E, moda da çok hızlı değişiyor. Buna bağlı olarak da e, tekstil atıkları da çoğalıyor. E, bu yüzden tekstilin ve bütün kaynakların geri dönüştürülebilmesi artık her zamankinden daha fazla önem taşıyor. Özellikle pamuk çok fazla su tüketiyor. Topraklara, tarım alanlarına çok ihtiyacımız var.
Denizli'de tekstil sektörü çıkmaza sürükleniyor. Evet, bu sözler İYİ Parti Denizli Milletvekili Yasin Öztürk'e ait. İYİ Parti Denizli Milletvekili Yasin Öztürk, mecliste düzenlediği basın toplantısında Denizli'de tekstil sektörünün birçok problemi bulunduğunu, tekstil sektörünün çıkmaza sürüklendiğini ve firmaların desteğe ihtiyacı olduğunu söyledi.
bir Temmuz'dan bu yana biliyorsunuz meclis kapalı ve bir Temmuz'dan bu yana biz de sahada çalışma yapmaktayız. Bu anlamda Denizli ile ilgili yaşanmakta olan resesyon kaynaklı Mayıs, Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında daha önceki yıllara nazaran aynı aydaki ihracat rakamlarının düşüşü görülmekte. Meydana gelen bu düşüş ve tekstil firmalarının durumu hakkında bilgi almak için yaklaşık altmış tane fabrikamızı, yüze yakında iş adamını bu süreçte ziyaret ettim. Tekstil firmalarının sıkıntılarını ve bunların durumu hakkında, çözümleri hakkında bilgi aldım. Gördük ki Denizli'de üretimin en büyük katma değerini oluşturan tekstil sektörü çıkmaza doğru sürükleniyor. Sürdürülebilir üretimin devam edebilmesi için firmaların desteğe ihtiyacı olduğu da aşikar. Karşılaşılan en önemli sıkıntılardan başında elektrik ve doğalgaz fiyatlarının sürekli olarak artması gelmekte.
Evet, sıradaki haberimiz Denizli Sanayi Odası seçimleriyle ilgili. Denizli Sanayi Odası seçimleriyle ilgili düşünceleri özellikle sanayiciler tarafından merak edilen Denizli İhracatçılar Birliği Başkanı Hüseyin Memişoğlu'ndan açıklama var. Evet, Memişoğlu bu göreve talip olmak yürek ister. Kim seçilirse seçilsin asıl Denizli kazanacak dedi.
İhracatçılar Birliği Başkanı olarak hangi arkadaşımız kazanırsa onunla beraber çalışırız. Sonra özelde gelecek olursak ikisi de birbirine değerli. İki arkadaşımız, beraber oturup kalktığımız, yemek yediğimiz, sohbet ettiğimiz insanlar. İkisi de bir hizmet etmek için talip oldular.
Ee, ve kendilerine göre ekipler oluşturdular. Halk da bu ekiplerden, biliyorsun öncelikle meclise gelmek gerekiyor. Önce meclis adaylarından e, sanayiciler hangi arkadaşları kendisini temsil etmek isterse meclise temsilcilerini gönderecekler. O meclise gelen temsilciler de kendi başkanlarını seçecekler. E, ben hangi seçilirse seçilsin Denizli'nin kazanacağını düşünüyorum. E, yollar açık olsun. Çünkü daha önce sizin kanalınızda da söyledim. E, yani bu işe talip olmak e, yürek gerektiriyor. İkisi de talip oldular. İkisini de tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Sevgili seyirciler, Denizli'de tarım ve bahçe peyzaj alanında hizmet veren Platin Çevre Sağlığı, Peyzaj ve Bahçe Ürünlerinin Yönetim Kurulu Başkanı Serkan Mutçalı, resesyon ve daralmanın içinde bulundukları her iki sektörü de derinden etkilediğini söylerken umudunu açıkladı.
Her sektörde olduğu gibi malum e, bir çalkantılı süreç var ekonomik anlamda. Resesyon konuşuluyor vesaire. E, bizde de aynı şeyler yaşanıyor. Biz hem tarım alanında hizmet vermekteyiz hem de peyzaj, bahçe malzemeleri biliyorsunuz. E, bu konuda da tabii bir daralma söz konusu. Artan e, gübre fiyatları e, ciddi manada çiftçinin belini büküyor. E, bu manada tabii bu, bunlar bize de yansıyor ister istemez. E, bahçe ürünleri hususunda da aynı, çoğu ithal ürün olduğu için burada da bir daralma söz konusu. Artan maliyetler e, ister istemez e, sektörü daraltıyor açıkçası. Hayırlısı diyelim. İnşallah düzelecek. Ümidimiz o yönde.
Sağlık sektörüne gireceklere altın tavsiyeler. Metropol T V'de Metropol Kadınlar programına konuk olan Denizli Özel Ege Kent Hastanesi Müdürü Zehra Üstek Künarcı, sağlık sektörüne atılacak gençlere tavsiyede bulundu. Ne yapmalılar? Öncelikleri ne olmalı?
Nasıl söyleyeyim? İş beğenmemezlik var gençlerimizde.
Hı hı.
Ee, gözü saatte olmak var.
<laughs> Evet, şey çok <laughs>
<laughs> Evet. <laughs> Beşe beş kalmış, beş buçuğa on kalmış. Sürekli onların hesabı.
işi bırakıp bekliyorlar değil mi?
<laughs> Evet, aynen. Ee, onu yapan kaybediyor.
Evet, bence de. Orada biraz
Evet, onun hesabını yapan kaybediyor. Ee, önceliği iş olan, yani bizim sektörümüzde tabii öncelik hasta olmuş oluyor.
hı hı.
Ee, saati gözetmeyen insanlar her zaman kazanıyor.
Ki gerçekten sağlık sektöründe oraya saate bakılmamalı.
Hı hı. Evet, evet.
Ee, hani bazı sektörler için hani bunu biraz daha kabul edilebilir görsek bile sanırım Z kuşağını bu sağlık sektörüne alıştırmak çok zor olacak.
Hı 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 hı. Evet, evet. Çok zor. Evet, yani ben bunu üniversitede olan arkadaşlarım var, onlarla da konuşuyorum.
Evet. Hı hı.
Onların da yani diyorum hani biz mi yaşıyoruz bunu? Yok diyorlar, yeni gelen nesil, yeni atamaların hepsi böyle.
Evet.
Yani biz de çok sıkıntı yaşıyoruz. Ha, burada evet hekimlerin daha çok görev düşüyor. Sorumlu kıdemli hemşirelere daha çok görev düşüyor.
Ticaret Bakanlığı bir Ekim'den itibaren tüm berber, kuaför ve güzellik salonlarının haftanın bir günü kapalı olması yönünde bir karar aldı. Denizli'de kadın ve erkek kuaförleri ne zaman kapalı olacak? Açıklama temayül yoklaması yapan Denizli Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Yakup Güleç'ten geldi.
Oda olarak biz bir temayül yoklaması yaptık. Bayan kuaförleri ve güzellik salonları olarak E, iki yüz altmış beş kişi katıldı o temayül yoklamamıza ve bunun iki yüz tanesi pazar kapansın olarak çıktı. E biz de tabii ki e, elimizde tutanaklarımızı tutaraktan İl Ticaret Müdürlüğümüze ve Sayın Valiliğimize biz bunları sunduk. İnşallah tabii ki takdir val-, Sayın Valiliğimizde, e, valimizin verecek olu-, verecek olduğu karar bizim için önemlidir. Çünkü kapatma yetkisi her şey valimizdedir. Ee, inşallah hayırlı olacak. Erkek berberlerinin pazar günleri kapanması devam edecek. Erkek berberlerinde de e, biz yine onlarda da oylama yaptık. Akşam çalışma saati. Yaz sezonu olarak erkeklerde akşam çalışma saati saat dokuzda bitecek. Kış sezonunda da sekizde bitecek. Ee, böyle bir çalışmamız var. Bakanlığımızın zaten böyle bir kararı var. Ee, haftada bir gün erkek berberi, bayan kuaförü ve güzellik salonlarının kapanması hususatında ve kapandı zaten.
Sevgili seyirciler, Pamukkale Belediyesi bir projede daha sona yaklaştı. Pamukkale Belediye Başkanı Avni Örki'nin seçim öncesi vaatlerinden biri olan Pamukkale Belediyesi Yüksel Turan Abaloğlu Gündüzlü Alzheimer ve Yaşlı Rehabilitasyon Merkezi tamamlanmak üzere.
Alzheimer Gündüzlü Yaşam Merkezi inşaatımızdayız. Çok önemsediğimiz, çok benimsediğimiz, kalbimizin çarpışı, atışlarını farklı bir şekilde hissettiğimiz bir hizmetimizin şu anda çok şükür ki sonuna doğru yaklaşmış durumdayız. Mutluluk içerisindeyiz. Burada bir cennet köşesi hayal etmiştik o yaşlılarımız, büyüklerimiz için. Ve o cennet köşemizin hızla yükseldiğini görmek açıkçası beni çok ciddi şekilde mutlu etti. Burada hayal ediyorum o gelecek olan yaşlılarımızın mutluluğunu, huzurunu hayal ediyorum. Onların o hayatlarının yaşlılık vakitlerini daha güzel bir şekilde geçirdiği anları burada hayal ediyorum. Ve o hayalimize çok da yaklaşmış olmanın mutluluğunu yaşıyorum.
Sevgili seyirciler, Babadağ'la ilgili bir haberle devam ediyoruz. Babadağ Belediye Başkanı Ali Atlı, on yedi on sekiz Eylül tarihinde gerçekleşecek yirmi altıncı Geleneksel Rahvan At Yarışları kapsamında Denizli Gazeteciler Cemiyeti'nde bir basın açıklamasında bulundu. Başkan Atlı program hakkında bilgi verdi ve etkinliğe tüm Denizlileri davet etti.
Festival ve etkinlik hazırlığı yaptık. İnşallah kazasız belasız festivalimizi e, tamamlarız diye ümit ediyorum. Bildiğiniz gibi geçen sene biz Rahvan At yarışlarını Baba Fest'te birleştirmiştik. Dört gün boyunca ilçemizde hem geleneksel Baba Fest etkinliklerimiz hem de festivalin son gününde Rahvan At yarışlarını düzenlemiştik. Bu sene orada bir değişiklik yaptık. Rahvan At yarışları ve Baba Fest'i bir ay arayla farklı tarihlerde yaparak hem etkinlik sayısını ikiye böldük hem de e, at yarışlarıyla Baba Fest'in izleyicilerinin e, daha etkin ve güzel bir festival geçirmesi için hazırlıklarımızı tamamladık.
İnşallah cumartesi günü güzel bir konserle, Tolga Çandar konseriyle festivalimizi başlatmış olacağız. Akabinde pazar günü de gün boyu at yarışlarımız devam edecek ve arkasından ödül töreniyle bu etkinliği bitirmiş olacağız. Tabii bunun yanında gene satış yapmak isteyen hem yerel hem de Denizli'den farklı illerden gelen standlar orada kendine yer bulabilecekler.
Sevgili seyirciler, bültenin sonuna geldik. Bir hatırlatmayla kapatalım. Metropol T V izlemek için Apple Store ve Play Store'dan Metropol T V yazarak uygulamamızı indirebilirsiniz sevgili seyirciler. Bültenimizin sonuna geldik. Yayında ve yapımda emek geçen arkadaşlarım adına hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça